De aklımıza tabii ki lifli besinler gelmesi gerekiyor. Önce şu bağırsakları bir rahatlatmak, düzenli tuvalete çıkmak için bir çorba yapalım dedim.
Gel.
Bu çorba yeşil bir çorba olacak.
Tamam.
Malzemelerimiz kabağımız var, ıspanağımız var. İkisi de zaten bu mevsimde mümkün. Soğanımız var, tabii ki bulgurumuz var. Bu toprakların en kıymetli besini.
Evet.
Hem zerdeçal hem de karabiberim var. İkisini bir arada tuttuğumda bağırsakla ilgili inflamasyon hastalıklarına karşı da koruyucu etkisi var. Yani bağırsak hasarına karşı koruyucu etkisi var.
Evet, e, bunu ikinci kere bu programda e, duyuyorum. E, şeyle, karabiberle e, zerdeçal.
Zerdeçalı bir arada.
Zerdeçalın ikisinin birlikte kullanılacağı detayını uzmanlar bu programda söylüyorlar. Bu detayı biz de evimizde, mutfağımızda atlamayalım. Demek ki ikisi bir araya geldiğinde
Biyo yararlılık artıyor. Vücut daha iyi kullanıyor. Zerdeçaldaki kurkumini çok kıymetli bir antioksidan o.
ikisini bir arada daha iyi oluyor.
Hem evet, evet hem kansere karşı koruyor, hem bağırsak sağlığınızı kuvvetlendiriyor.
Evet.
Şimdi bu çok pratik bir e, çorba tarifi olacak. Sadece sizden ricam şu, genel yaptığımız işlem, hani yağı koyarız, soğanı da kavururuz ya, bu sefer onu yapmayalım lütfen. Şöyle her şeyi çiğden iri iri şöyle, zaten ne kadar böyle büyük parça.
Her şey çiğden mi koyuyor? Tamam. Ee, bu çorbanın çok da ödem attıracağını falan da düşünüyorum Elvan.
Evet. Hem ödem arttırmak hem de diğer taraftan aslında ben bağırsaklarınızı rahatlıkla boşaltın istiyorum.
Ne diyorsun?
Çünkü bağırsak boşaltımı çok kıymetli. Hem tuvalet alışkanlıklarımız değiştiği için alafrangaya geçiş, alaturkadan alafrangaya geçiş tuvalet düzenimizi ne yazık ki bozdu.
Hı hı.
E diğer taraftan da yediklerimiz artık hep protein, daha fazla yağlı, daha fazla şekerli besleniyoruz ve düzenli tuvalete çıkamıyoruz. İşte onun için biraz neye ihtiyaç var? Lif desteğine ihtiyaç var.
Evet.
Onun için de bu çorbayı yapacağız. Akşamları güzel güzel içeceğiz ki sabahleyin şöyle dört buçuk akşam içelim.
Akşam mı içeceğiz?
Sabaha doğru dört buçuk gibi bağırsaklar bir hareketlensin. Saat böyle yedi civarında da tuvalete çıkalım. Onun o saati çok kıymetli. Böylelikle güne rahatlamış bir şekilde başlayacağız.
Evet. E, hani konu biraz böyle hani iç kapatıcı gibi olabilir ama çok önemli e, bir şeyden bahsediyoruz.
<laughs> Ama çok...
Şu anda dünyada takip ettiğim pek çok uzman, e, pek çok e, diyetisyen e, bu konulara çok önem veriyor.
Evet. Ya.
Ben de senin konunu bugün çok önemsiyorum. Ispanak mı atılacak? Gel sen anlat, ben istersen.
Evet, ben şunu bir açmak istiyorum.
E, sakine.
Bunu, hı hı. Bunu açalım.
Dur bakayım. Neden bir şey oldu bu? Evet. Bunu açar Sakine.
Tamam.
Biz devam edelim.
Şimdi
İstersen ben ıspanakları doğrayayım mı oraya? Sonra mı atalım?
zaten şöyle kopartıp atacağız. Bulgur koymamız gerekiyor.
Tamam.
Bir de bunu en son koyacağız Derya Hanım.
Tamam. En son mu koyalım?
<laughs> Onun çünkü renginin gitmesini hiç istemiyorum. Evet.
Ha, ne oldu? Şu kenara bir şey mi değiyor Sakine de açılmıyor? Ha.
Biz bu arada isterseniz bakliyat salatamıza da başlayalım.
Tamam, bir dakika, sırasıyla nasıl koyuyoruz? Neleri koyuyoruz çorbaya?
Çorbamıza önce soğan, sonra kabak. Şimdi iki yemek kaşığı zeytinyağımızı ve suyumuzu koyacağız. Onlar yumuşayacaklar. Böyle güzel birazcık bir taşım kaynayacaklar. Ondan sonra bulgur ekleyeceğiz. Bir on dakikada öyle. Sonra da zaten ıspanağımızı ekleyeceğiz.
Fişi falan çıkmış olabilir mi? Evet, çıkmış galiba. Bak bakayım, yok o şeyin. Ee, evet. Ee, birisi gelebilir mi? Merkür Retro. Evet, olabilir. Bakayım.
İşte.
Ha, bak dedim sana, dedim sana, dedim sana.
<laughs>
Evet.
Harika.
Merkür'e biçtim ama e, insan retro olmuş burada.
Merkür var mı bugün? <laughs>
<laughs> Evet.
Harika.
E, suyu ekleyelim mi?
Ona suyu ekleyelim Derya Hanımcığım. <laughs> Suyu ekleyelim.
Suyu ekleyelim. E, kavurmuyoruz.
Şöyle bir litre kadar. Evet, kavurmayacağız.
Dikkat edilecek bir husus, kavurmuyoruz.
Lütfen kavurmayalım.
Bu aslında herkesin evinde bulunması gereken bir şey.
Evet. Herkesin evinde bulunur zaten kabak, soğan, ıspanak şu anda tam zamanı.
Evet.
Bir de lütfen gerçekten gıdaları pişirdiğimizde, yaktığımızda bilin ki vücudunuza daha çok zarar veriyorsunuz. O yakma işlemini, kavurma işlemini istemiyoruz.
Evet, bu kaynayınca bulguru mu koyacağız?
Olabilir. Bulguru ekleyeceğiz.
Bulguru ekleyeceğiz, ıspanağı koyacağız ve baharatlarımızı koyacağız.
Şimdi geldik. Evet. Baharatları da en son servis ederken.
Sonra vıcıt vıcıt mı?
Aynen istersen.
Vıcıt vıcıt.
Evet.
Tamam.
Şimdi bulgurumuzu da ekleyelim.
Şimdi heh, ekleyelim.
Kaynamaya başladı. Bir çay bardağı da bulgurumuz var bu çorbanın içerisinde. İsterseniz yulaf da katabilirsiniz.
Hı, biraz bulgur da pişirdi.
Tamam. Evet, o çorbayı artık zaten içerisine biz ıspanakları da koyalım.
Ispanakları koyalım.
Şöyle.
Mesela sıcak tutan tek kişilik bir e, termosum var.
Çok güzel.
E, onun içine çorbamı koyacağım e, ve gerektiği zamanlarda e, içeceğim.
Hep şu örneği veririm Derya Hanım. Derim ki yani Türkiye'de sefer tasıyla işlerimize gittiğimizde obezite yoktu.
Bir dakika, çok güzel.
Evet, Türkiye, evet, sefer tası diye bir geleneğimiz vardı bizim.
Türkiye'de
Üç katlı, dört katlı.
tabii erkeklere verilirdi e, işe giderken.
O zamanlar evet, o zaman evet, o zamanlar gıdayı bu kadar israf etmiyorduk, kendi sağlığımızı bu kadar israf etmiyorduk ve obezite problemi yoktu. Bugün her üç kişiden bir kişinin obezite problemi var Türkiye'de. Yani bence biraz sefer tasıyla ilgili bir hareket başlatmamız lazım artık.
Evet, sefer tası hareketi.
Evet, kesinlikle.
E, süper güzel.
Şöyle.
E, helvayı e, yazalım.